Adrasan'dan, Karaöz'den Korsan Koyu'na gelen yol bu. Buradan geliyorsunuz. Şu aşağı doğru hemen şurada bir sapaktan aşağı iniyorsunuz 300 metre ve Korsan Koyu'na ulaşıyorsunuz. Korsan Koyu'na buradan 300 metre sağa saparak aşağı ineceksiniz ve muhteşem güzelliğine kavuşacaksınız. Bu yolun devamı Gelidonya Feneri'ne gidiyor. Antik Likya yolunun önemli bir yürüyüş parkuru ve muhteşem bir manzaraya sahip. Görüyorsunuz şu ileride çadır alanları. Doğayla baş başa bir tatil yapmak isterseniz Korsan Koyu muhteşem güzelliğiyle tatilcilerin gözdesi. Burası da Korsan Koyu. Korsan Koyu'nun suyu çok güzel ve ama hafta sonları çok yoğun bir kalabalık oluyor. Bu bölgedeki tatilciler, kampingçiler bu alanı yoğun bir şekilde dolduruyor. Balık tutmak isteyenler de böyle burada balık tutabiliyorlar. Korsan Koyu'nun farklı bölgelerinde küçük tekneler bağlayarak burada denize giriyorlar. Araçları sağlı sollu ağaçların arasına park edebiliyorsunuz. 3-4 tane kamping alanı var. Çadırlarınızı kurup burada kalabiliyorsunuz. Birçok ihtiyacınızı, duş, WC, yeme içme ihtiyacınızı karşılayacak kampingler var. Adayın yeri. Bazlama, kahve, kahvaltı, meşrubat, şarj, çay, boş çadır, kamping. Böyle doğanın içinde alanlar mevcut.